Adım adım ekspertizden merhaba değerli arkadaşlar. Aracımız Hyundai i on. Bu aracımızdaki tavanda görmüş olduğumuz kuş pislikleri araçlarımıza ne derece zarar veriyor birlikte bakalım. Hemen hemen tüm araçlarda ufak tefek bu şekilde kuş pislikleri oluyor ama bu şekilde bir tane de olsa işaretli olan bölgeye dikkat edin. Görüldüğü gibi kalıcı desen bozulmasına sebep olabiliyor. Aracımızda kuş pisledi, tamam daha sonra temizleriz diye bekletmeyin. Bir an önce gördüğünüz an temizlemeye çalışın. Sonuçlar bu şekilde. Bakın yine başka bir araçtan örnek göstermeye çalışacağım. Kuş pisliğinin oluştuğu yerde ciddi anlamda bir desende kimyasal bozulmaya neden oluyor. Bakın yine tavanda geri dönüşü yok bunun arkadaşlar. Pastacılığa da yaptırsak bu deformasyonu gidermemiz mümkün değil. Ekspertiz aşamasında biz buna kimyasal deformasyon var diyoruz arkadaşlar.